Kayda.
Evet abi, akıyor.
Geçti mi vites abi?
Başlayınca
Geliyor o tarafa. Arkamıza çıkmasın diyorlar.
söyleyeceğim sana hareket için.
Tamam.
Bir saniye abi.
Buradan yukarı doğru abicim.
Kayıttayım.
Evet, yukarı doğru. Camiden yukarı doğru.
Cami sola yukarı.
Başlasın hareketine. Bir daha şimdi bir Ulaş'a git. Ulaş bir bakıp etrafa bir saklanma. O hareketi yakalasaydın.
Bir daha alalım o zaman.
Tamam. Bir daha. Yürü abi. Keşanlayınca aynen. Bir de onların üstüne gidip Ulaş'a dön.